Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti.
Eskişehir'in İnönü ilçesinde ikinci İnönü Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. İlçe meydanında Atatürk anıtına çelenk konulmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşımız okundu. Törene Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız, Garnizon Komutanı Orgeneral Atilla Gülan, İnönü Belediye Başkanı Kadir Bozkurt, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nihat Çuhadar, kamu kurum ve kuruluşlarıyla sivil toplum örgütlerinin temsilcileri katıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri adına Hava Seyrüsefer Yüzbaşı Abdi Eyüp Esen törende bir konuşma yaptı.
Burada canlarını vererek düşmana geçit vermeyen genç, temiz ve onurlu vatan evladı şehitlerimizin fedakarlıklarını bir kez daha anacağız. Bundan yüz yıl önce yiğit vatan evlatlarımız dağ bıyıkları terlemeden cepheye koşmuş, bayrak için, millet için, vatan için şehit olmuşlardır. Bütün imkansızlıklara rağmen yokluk içinde varlık mücadelesi verilmiş, sonunda bugün üzerinde yaşadığımız vatan toprakları kurtarılmış ve Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur.
İkinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün ailesi adına bir konuşma yapan torunu ve İnönü Vakfı Başkan Yardımcısı Ayşe Gülsüm Bilgehan, İnönü'nün Viyana önlerinden başlayan üç asırlık gerilemenin Çanakkale'den sonra durduğu ilk yer olduğunu vurguladı.
Yıl önce milletin makus talihinin yenildiği yerde canları pahasına kendilerinden kat ve kat üstün kuvvetlere karşı Kurtuluş Savaşı'nın ilk zaferini kazanan vatansever komutan ve askerlerimizi şükranla anıyoruz. Biraz önce Metristepe'deydim. Yüz yıl sonra bile şartların zorluğunu biz de bugün yaşadık. Ve düşündüm, yüz yıl önce orada vuruşan ve e, o hemen yakındaki şehitlikte yatan kahramanlarımız kim bilir neler, ne e, zorluklara göğüs gererek canlarını bizim için feda etmişlerdi. Yüz yıl önce orada görünen manzarayı Batı Cephesi Komutanı benim dedem İsmet Bey, Büyük Millet Meclisi Reisi Mustafa Kemal Paşa'ya şöyle aktarıyordu. Biraz önce duyduk ama bir daha tekrarlıyorum. Saat altı otuz. Metris Tepe'den gördüğüm vaziyet. Gündüz Bey kuzeyinde sabahtan beri sebat eden ve artçı olması muhtemel bulunan bir düşman müfrezesi sağ cenah grubunun taarruzuyla çekiliyor.
İnönü Kaymakamı Rümeysa Sena Kurt, törende tarihi şan, şeref ve zaferlerle dolu asırlarca dünyayı adaletle yönetmiş bir ecdadın torunları olarak Türk milletinin hiçbir zaman esaret altına alınmayı kabul etmediğini söyledi.
Tarihi şan, şeref ve zaferlerle dolu, asırlarca dünyayı adaletle yönetmiş bir ecdadın torunları olarak Türk milleti hiçbir zaman esaret altına alınmayı kabul etmemiş ve daima hür yaşamıştır. Yine milletimize karşı topyekün saldırıya geçiren bir durumda işgalci güçlere karşı büyük bir mücadele başlatılmış ve bu savaş nice parlak zaferlerle nihayete erdirilmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın en mühim ve parlak sayfalarından birisi de burada içinde bulunduğumuz İnönü önlerinde kazanılan ikinci İnönü Zaferi'dir.